Fatmagül'le Murat buraya. O da dışarıya. Tamam, yerleştik.
Bana bak, kız artık karı kocasınız. Biraz yanına geleyim yatayım dese hakkıdır ha. Ne diyorsun sen be, ne diyorsun? Aa, ne bağırıyorsun, kendine gel, bir şeyler olmuş sana. Evet, bana bir şeyler oldu, bir şeyler oldu, bana uğraşma benimle. Bağırma, şaka yapıyorum.
Mukaddes.
Senin yüzünden kalktık geldik biz buraya be. Gül gibi hayatımı bıraktım ben. Gelmeseydiniz.
Fatmagül.
Gelmeseydik de ne olacaktı? İstanbul'da mı olsaydı? Ha?
Ya Mukaddes deme öyle, deme öyle.
Bana bak, aklın varsa o adamı elinde tutarsın, kaçırmazsın bir yere. Yenge çekil şuradan. Başka şansın yok kızım. Üstünden 4 kişi geçmiş kadın kim alır? Ha? Mahkumsun işte bu adama. Asilik yapacağına kır dizini otur aşağı. Yeter!
Gel buraya gel.
Ay.
Bir daha sakın. Fatmagül'le böyle konuşma. Sakın konuşma.
Ay Rahmi sana da bir şeyler oldu be.
Sakın.
Ay sen bana mı belertiyorsun o gözleri bakayım ha?
Ya yapma ya.
Gel buraya sert erkeğim benim.
Bak benim sinirimi bozma Mukaddes. Benim sinirimi bozma.
Tamam alırım ben o sinirin, hiçbir şey kalmaz.
Bırak ya.
Ya burayı biliyorsa? Ya kalkıp dikilirse kapıya?
Telefonunu buldum, adresini de bulacağım dedi zaten.
Nereden bulacakmış Allah aşkına, İstanbul'un bir ucunda yaşıyoruz. Kim nereden bilecek nerede olduğumuzu? Münir biliyor mu? Aman, aman bilmesin. Sakın söyleme. Şu telefonu da bir an evvel değiştir.
Öyle yapacağım zaten.
Gel de bir işin ucundan tut. Asma suratını prenses. Doğru söyleyin 9 köyden kovarlarmış işte. Dinleme sen beni daha, dinleme Fatma.
Sen bana bırak enişte. Önce biraz burnunu sürteceğim. Buralarda oyalayacağım. Ondan sonra da oraya buraya yollayacağım.
Haşmetli nihayet bizim katı şereflendirdi. Bir günaydın diyelim.
Avrupa'yı görünce, paranın da tadını alınca ne Kerim kalır ne Fatmagül.
Günaydın.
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 Ha bu arada ben bunların mandırasıyla evini satın alıyorum. Yani kendi adıma değil tabii. Paraya ihtiyaçları var. Ne fiyat verirsen kabul edecekler.
Gerekli mi?
Ya mandırada iş yok ama arazinin yeri iyi.
İyi, sen bilirsin o zaman.
Tamamdır. Hadi bakalım kahve içmeye. Selim Bey evleniyormuş, bir konuşalım onunla.
Erdoğan. Gel bakayım sen biraz.
Geleyim. Bugün ne kadar gerginsin amca. Demek ki bu ilişki sandığımdan da ciddi. Dün gece ben kapıya gelince küçük bir kalp çarpıntısı yaşadın mı? Açık açık söyle.
Terbiyesizlik etme.
Demek ki tek kaka çocuk ben değilmişim. Sen de yaramazlık yapabiliyormuşsun.
Pislik.
Eğer bu el bir daha bana kalkarsa yemin ederim seni bitiririm. Seni bitiririm Reşat Yaşaran.
Sen ne yaptığını sanıyorsun gerizekalı?
Seni tehdit ediyorum. Eğer benimle dalaşırsan, hakkım olanları vermezsen yemin ederim gider savcıya anlatırım her şeyi.
<laughs> Çok korktum. Hadi git konuş hadi. Dökül. Donumuzu topla diye yalvarıyordunuz düne kadar. Hı? İçeri girmemek için ağlıyordunuz.
Dün de o, dün. Bak yemin ediyorum, inadımı biliyorsun amca. Eğer seni yok etmenin yolu buysa kendimi de yok ederim. Gözüme bile kırpmam. Çünkü sana benziyorum. Bütün açık noktalarını biliyorum. Zaaflarını biliyorum. Yatak odanı biliyorum.
Sen gerçekten beş para etmez bir adammışsın.
E dedim ya işte sana benziyorum diye. O yüzden sakın benimle dalaşma. Sakın.
Günaydın.
Günaydın babacığım. Amcacığım dediğim gibi Romanya ile ilgili tüm dosyalar akşam ayrıntılarıyla masanda olur.
Gazeteyi gördün mü? Turan Erbey'in partisinden bir milletvekili orman arazileri ve sit alanları ile ilgili bir demeç vermiş.
Evet, ya, görmedim.
Gruptan karar çıkarırlarsa bazı kayınların pozisyonu değişecek. İşte bak.
Ben de bir kahve alayım ya.
Oğlum ocak mocak diyor bu düğün için. Senin haberin var mı?
Olmaz olur mu ya? Var tabii haberim.
Ne diyor babam?
Hiç işle ilgili konuştuk biraz.
Mustafa'nın burada çalıştığından Kerim'in haberi var mı?
Söylemeli miyiz sizce? Hı? Gerekmiyor, hiç gerekmiyor.
E sonra körün taşı gelip bizi bulmasın.
Doğru. O da doğru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.